Kerem, Nil, başlayalım mı? Başlayalım mı? Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
No.
Evet. Şimdi çocuklar elektrik süpürgesiyle bu sakızları. Şimdi bak. Çık oradan. Sen oradan çık. Fişi takalım. Taktık. Tamam. Şimdi sen buraya gel. Kalk Nil oradan. Heh. Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Tamam tamam. Şimdi onu alacağız. Şimdi nasıl yapıyoruz biliyor musun anneciğim? Bak şimdi süpürgeyi çalıştırıyoruz. Tamam mı? Böyle alıyoruz. Tamam mı? Buraya atıyoruz. Anlaştık mı? Hadi şimdi sen yap. Anladın mı? Bak şimdi. Bunu bıraktık. Böyle alıyoruz. Bak gördün mü? Sonra buraya atıyoruz. Tamam mı? Hadi şimdi sen yakala. Al süpürgeyi. Kerem süpürgeyi al.
One little monkey jumping on the bed. One fell off and bumped his head.
<laughs> Hadi Kerem. Hadi dök, bir daha toplayalım. Kerem. Hadi dök. 1, 2, 3. Dök Kerem hepsini. Dök, bir daha toplayalım annem. Sepete bir daha koyalım. Nasıl, beğendin mi? Hadi dök şimdi sakızları. Evet kızım. O zaman başlayalım. Hadi 1, 2, 3. Hadi başlıyoruz. Bak şimdi. <laughs> Hop.
Here I am, how do you do?
Bitti.
Pink color, where are you?
Alkış.
Here I am, how do you do?
Şimdi sen yapmak ister misin Kerem? Hadi al yap.
Purple color, purple color, where are you?
Hadi çalıştır.
Here I am, how do you do? Black color, black color, where are you? Here I am, how do you do?
Bravo sana Kerem.
Gray color, gray color, where are you?
<laughs>
Here I am, how do you do? White color, white color, where are you? Here I am, how do you do?
Bitti mi? <laughs> Alkış. Aferin sana Kerem. Sen bu işi biliyorsun ya. Tamam o zaman hadi görüşürüz Kerem. Bay bay. Farklı videolarda görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın ve kanala hala abone değilseniz abone olun lütfen.